Pompalı tüfekle ateş açan saldırgan eski eşini, oğlunun annesini öldürdü, öldürdü, öldürdü.
yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş günü Kahramanmaraş'ta özel bir hastanede çalışan bu kadının adı Eser Karaca. Eser, her şeyden habersiz her zamanki gibi iş yerine gelerek çalışmaya başlamıştı. Elinde poşette sakladığı pompalı tüfekle ilerleyen bu adamsa onun eski eşi Atilla Ayıntaplı. Az sonra yaşanacak olan olay ile Türkiye bir kez daha kadın cinayetlerinin acı gerçeğiyle yüzleşecek, yine bir kadının hayatı acımasızca son bulacaktı. Hastanenin güvenlik kameralarına yansıyan bu görüntülerde Atilla Ayıntaplı'nın uzaklaştırma kararı bulunmasına rağmen Eser Karaca'nın odasına içerisinde pompalı tüfek olan bir poşet ile girdiği görülüyor. Burada kısa süre sonra bir arbede yaşanıyor ve Eser Karaca arkadaşının yardımıyla odadan kaçarak merdivenlere doğru yöneliyor. Burada peşinden gelen eski eşi poşet içerisinden çıkardığı tüfekle Eser Karaca'ya dört el ateş ediyor ve hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallayarak hastaneden ayrılıyor. Cani eski eş, çocuğunun annesi Eser Karaca'nın ölümüne neden olduğu suç aleti pompalı tüfeği yere atarak oradan kaçtı. Eser Karaca'nın arkadaşları çığlık sesleri arasında ona yardım etmek için hemen yanına koştular. Hastanede bulunan mesai arkadaşları ona hemen ilk müdahaleyi yaptılar ancak Eser Karaca'yı hayata döndüremediler. Eser Karaca, kırk iki yaşında özel bir hastanede tıbbi sekreter olarak görev yapıyordu. Çalışkan, çevresi tarafından sevilen, hayalleri olan bir kadındı. Ancak uzun süredir boşandığı eşi Atilla Ayıntaplı'dan gördüğü şiddet ve tehditlerle yaşam mücadelesi veriyordu. Eser dört kez uzaklaştırma kararı aldırmış, adaletin kendisini korumasını beklemişti. Burada Eser'in yakınları ve vatandaşlar tarafından dört kez uzaklaştırma kararı alınan bir şahsın nasıl bu derece rahat bir şekilde eski eşine yaklaşabildiği sorusu soruldu ve bu durum sosyal medyada günlerce konuşuldu.
Dört kez uzaklaştırma kararı alıyor. Peki aldığı karar eşi tarafından öldürülmesine engel oluyor mu?
Atilla Ayıntaplı çok geçmeden polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Kısa süre içinde çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Savcılık dosyasında ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle yargılanması için iddianame hazırlandı.
Bu olay sadece Kahramanmaraş'ı değil, tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Kahramanmaraş beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk kez hakim karşısına çıkan tutuklu sanık Atilla Ayıntaplı, olay günü eşini konuşmak için ziyaret ettiğini öne sürerek, "Sadece bizimle konuşmasını istedim. O an bizi yalnız bıraksalardı belki bu olay olmayacaktı" ifadelerini kullandı. Duruşma salonunda bulunan Eser Karaca'nın kızı Sıla Ayıntaplı ise babasının en ağır şekilde cezalandırılmasını talep etti. Karaca ailesinin avukatı Mahmut El, sanık hakkında daha önce üç kez uzaklaştırma kararı çıkarıldığını, dördüncü uzaklaştırma kararının çıktığı gün cinayetin işlendiğini hatırlattı. Avukat El, bu olay ani bir öfke değil, sistematik bir tehdit sürecinin sonunda gerçekleşti. Kamera kayıtları da sanığın maktule defalarca ateş ettiğini gösteriyor. Kadına karşı işlenen bu vahşi cinayette sanığın en ağır cezayı alması gerektiğini düşünüyoruz, dedi. Cumhuriyet Savcısı esas hakkındaki mütalasında sanık Atilla Ayıntaplı'nın boşandığı eşi kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisle, hastane çalışanı Çiğdem A'yı silahla tehdit suçundansa yedi yıl hapisle cezalandırılmasını talep etti. Eser Karaca'nın annesi Fatma Karaca, özel bir televizyon programında verdiği röportajda yaşadığı acıyı şu sözlerle ifade etti.
İyiydik, mutlu bir aileydik. Ne kadar da şey olsun mutlu olamayık yani. Aklımıza düşüyor, uyuyamayayım sabah akşam. Çocukların yanında gülmek isteyeyim ama dışım gülüyor, içim gülmüyor. Eşim de ben de uyuyamayık.
Baba Mustafa Karaca yaptığı açıklamada ise Eser Karaca'nın daha önce de Atilla Ayıntaplı tarafından şiddet gördüğünü, boşandıkları gün Atilla'nın Eser Karaca'nın evine çocukları görme bahanesiyle geldiğini, burada bıçak çektiğini ve Eser'i balkondan aşağıya atarak bacaklarının kırılmasına sebep olduğunu anlattı.
Boşandıktan sonra Atilla eve geliyor. Evde şiddet uyguluyor. Çocukları görmek için. Çocuklar da o anda evde yokmuş. Balkona e, bıçak çekiyor. Bıçak çektikten sonra Eser balkona geçiyor. Balkonda bağırıyor. Tekrar Atilla balkona varıyor. Aşağıya, balkondan aşağı atıyor. Atilla aşağı attıktan sonra balkondan aşağı ayakları kırıldı. Kırıldı.
Yapılan soruşturma neticesinde cinayet günü Atilla Ayıntaplı'nın Eser Karaca'nın çalıştığı hastaneye daha kolay girebilmek için doktor randevusu aldığı, kapıda duran özel güvenliğe randevusu olduğunu söylediği ve bu şekilde hastanede rahatça hareket ettiği tespit edildi.
Bu durum mahkeme heyeti tarafından cinayetin bir anlık öfkeyle değil, daha önceden planlandığı şeklinde değerlendirildi. Bu konuyla ilgili Karaca ailesinin avukatı Mahmut El çok konuşulacak bir açıklama yaptı. Avukatın iddiasına göre Atilla Ayıntaplı'nın olay günü hastaneden randevu aldığını belirterek, "Eser korkup beni arıyor, ben de git izin al, bugün çalışma diyorum. Hastane yönetimi de burası kalabalık, burası hastane, seni burada, ulu orta yerde bu kadar insanın içerisinde öldürecek hali yok diye cevap veriyor. Ve aynı şekilde o kadar insanın içinde ulu orta yerde aynı gün öldürüldü dedi. Eser Karaca'nın çalıştığı özel Megapoint Hastanesi Başhekim Yardımcısı Erkan Efe yaptığı açıklamada mesai arkadaşı Eser Karaca'nın ölümü üzerine duyduğu acıyı paylaşarak ailesine başsağlığı diledi. Eser'in beraber çalıştığı arkadaşları ise kadına karşı şiddete artık bir dur denilmesi için hastane önünde eylem yaptılar.
Hayatını kaybeden çalışanımız Eser Karaca Efendi'yi Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz. Bir daha böyle acılar yaşamamak için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi ilan ediyoruz. Kadına da şiddete hayır, sağlıkta şiddete hayır diyerek burada sözlerimi sonlandırıyorum.
Yine bir kadın daha bir erkek tarafından karanlıkta kalan sırlarıyla birlikte bu hayattan koparıldı. Eser Karaca artık aramızda değil. En sevdiği şarkıyı bir daha da dinleye, dinleyemeyecek, en sevdiği yemeği bir daha tadamayacak, en önemlisi çocuklarının büyüdüğünü göremeyecek. Hafızalardaysa bir evladın annesinin ardından duyduğu bu acı dolu yakarış kalacak.
Anne nerede? Anne nerede? Anne, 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 anne nerede?